Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Uzun bir süredir video yüklemiyorduk. Ee, bayramın araya girmesinden dolayı bir araya çok gelemedik. Antrenmanlara da ara vermiştik. Bugünkü videomuzda ben yalnızım. Ee, çünkü bugün teknik bir anlatım yapmayacağız. Bugün daha teorik bir şeyden bahsedeceğim. Hepinizin e, çok merak ettiği, çok sorduğu, yani yorumlara şöyle geçmişe doğru baktığımızda en çok sorulan soru arkadaşlar cesaret ve özgüven. Bunu nasıl kazanacağımızla alakalı, e, bir kavga esnasında bu duyguyu nasıl canlandıracağımızla alakalı, nasıl tepki vereceğimizle alakalı birçok soru geldi. Bunları cevaplandırmak istiyorum bu videoda. Ders anlatırken orada hocayız ama başka bir meslek grubuna geçtiğimizde orada belki öğrenci olabiliyoruz. Dolayısıyla sahip olduğunuz özgüvenin ve bir işi yaparken gösterdiğiniz cesaretin ve aldığınız riskin arkadaşlar hayatınızın her alanında sizin işinize yarayacağını bilmenizde fayda var. Ee, yani olaya sadece kavga, dövüş gibi bakmayın. Biz bu işin içinde olmamıza rağmen bu şekilde hiçbir zaman değerlendirmiyoruz. O yüzden kavga esnasında nasıl cesur oluruz? Bununla ilgili tabii ki ipuçlar vereceğim. Ama bu videonun asıl amacı sizin hayatınızın geriye kalan kısmında da cesaretiniz ve özgüveninizle etrafınızdaki insanlar arasından sivrilebilmenize yardımcı olmaktır. Özgüven ve cesaret arkadaşlar yanınız boşken, şu an benim yanımda kimse yok. Ben kameraya bakıp çok rahat konuşuyorum. Ama mesela yanımda üç beş kişi beni izliyor olsaydı, karşımda da beş on kişi izliyor olsaydı belki bu kadar rahat konuşamayacaktım. Burada işin içerisine işte birazcık özgüven giriyor. Yani acaba benim sesimi beğenirler mi? Acaba tipimi beğenirler mi? Acaba giyimim kuşamım karşıdakiler hoşuna gider mi? Onlar benim hakkımda ne düşünür? Bu tarz düşünceler sizin kafanızı kemirmeye başladığı anda konuşamamaya başlıyorsunuz, kilitleniyorsunuz, insanlarla göz teması kuramıyorsunuz, ee, bir şeyler anlatmak istiyorsunuz ama anlatamıyorsunuz, kendinizi ifade edemiyorsunuz. Ve yanınızdan bir arkadaşınız çıkıp kendini sizden daha rahat ifade ettiğinde aslında sizin olmak istediğiniz yere tak o geçmeye başlıyor. Ve bu şekilde hayatınızı hep yanınızdan, sağınızdan, solunuzdan veya arkanızda beş kilometre gerinizden gelen bir arkadaş bir bakmışsınız sizin önünüze geçmeye başlıyor. Ve bu durum arttıkça sizin sahip olduğunuz zaten şu kadar bir özgüven ve cesaret vardı. Bu da kayboluyor ve hayatınız başarısızlıklarla dolup bitiyor arkadaşlar. Bakın bir kez bir tane ömrümüz var, bir kez yaşayacağız. Ve bu ömrünüzde yaşayabileceğiniz, gelebileceğiniz üst noktalara gelebilmeniz için maksimum özgüvene ve cesarete ihtiyacınız var. Bunu geliştirmek de sizin kendinize kalmıştır arkadaşlar. Benim sadece diyeceğim bunlar. Ee, bunu yapamıyorsanız, okuldaysanız eğer izleyen arkadaşlar, Hocanız bir şey sorduğunda veya işte bir şey anlatmanız gerektiğinde, bir şey anlatılması gerektiğinde siz atılın. Yapamayacak olsanız bile, o işi beceremeyecek olsanız bile, hayatınızda daha önce hiç yapmamış olsanız bile, böyle teklifler geldiğinde hep geri çevirmiş olsanız bile bir kez olsun onu yapmak isteyin arkadaşlar. O cesareti gösterin. Çünkü o sizin korktuğunuz şey. İnsanlar size bakarken onlara bir şey anlatmak hepimizin korktuğu şey arkadaşlar. Şöyle düşünün, otuz kişisiniz bir sınıfta. Kimse, hani herkes aranızda otuz kişi varken birbirinden korkuyor mu? En yakın arkadaşlarınız. Korkmuyorsunuz değil mi? Yani karşınızda hoca size bir şey anlatırken kimse heyecanlanmıyor. Ama siz o otuz kişinin içinden tek başınıza otuz kişinin karşısına çıktığınızda, yani yirmi dokuz kişi oluyor siz ayrıldığınız için, onların hepsi size bakarken onlara bir kelime bile söylemek isteseniz bazen söyleyemeyebiliyorsunuz. Ama hiçbir şey değişmemişti zaten. Yine otuz kişiydiniz. Siz onların karşısına çıktığında, çıktığınızda yine otuz kişi olacaksınız. Yani değişen bir rakamsal bir şey yok. Tek fark otuz kişinin içindeyken o yirmi dokuzunun karşısına geçiyorsunuz. Yani herkesi önünüze alıyorsunuz. Yalnız kalıyorsunuz arkadaşlar. İşte burada yalnızlıktan korkma var. İnsanlar ne der? Hani hayatımızda hepimiz böyle yaşıyoruz ya. Falanca ne der, filanca ne der, bu böyle demiş, şu şöyle demiş. Arkadaşlar bunların hepini, hepsini hani bir şey diyeceğim diyemiyorum. Siz anladınız. Boş verin. Siz kendinizi olabileceği en üst noktaya kadar kendinizi hem bilgi açısından, hem teori açısından, hem pratik açısından, hem başka şeyler, hobiler açısından çıkarabildiğiniz kadar çıkarın. Ama özgüven ve, e, cesaretin en önemli şeyi, etkileyen en önemli şey arkadaşlar kendi fiziksel yapınızdır. Belli yaşta özellikle ergenlik çağındaki arkadaşlarımızın hepsi fiziksel eksikliğinden dolayı, ki hani aslında eksiklik demeyelim, kendinde gördüğü eksikliklerden dolayı böyle duygular içindedir. Bir arkadaşınız çok yakışıklıdır, siz daha az yakışıklısınızdır, öyle diyeyim. Ee, acaba diye hep kafanızı kemirir. Yani kızlarla iletişime geçemezsiniz, öğretmenlerle iletişime geçemezsiniz. Her defasında kendinize sunduğunuz farklı bir sebebiniz vardır. Yani hiçbir zaman istediğiniz şeyi elde edemezsiniz. Bunu yapabilmek için arkadaşlar lütfen videoyu baştan sona bir iki defa izleyin. Ne demek istediğimi anlayın. Doğaçlama olduğu için karışık olabilir. Hani belli bir sıraya göre anlatmadım. Ama özet şu: cesaret korkusuzluk değildir. Cesaret korktuğunuz şeye yaklaşabilmektir. Korktuğunuz şeyin üzerine gidebilmektir. Bunu yapabilmeniz için de arkadaşlar ilk başta tek bir adım atmanız gerekir. Hayatta her şey böyledir. Hani gidersiniz birini öldürürsünüz, sonra hep öldürürsünüz. Yani perdeyi yırttığınız anda onun gerisi gelir. Bir kavga edersiniz, dayak bile yeseniz ondan sonra hep kavga edersiniz. Bunda sıkıntı yok. Veya Gidersiniz bir kıza açılırsınız, teklif edersiniz. Hiç edememişsinizdir daha önce. Bir kere yaptığınızda onun arkası da gelir arkadaşlar. Önemli olan şey o şeyi bir kere yapmaktır. Bir kere sigara içtiğinizde bağımlı olursunuz. Bir kere alkol kullandığınızda bağımlı olursunuz. Dolayısıyla hayatınızda bir şeyleri yaparken o bir kere perdesini bazı konularda yırtın, bazı konularda da yırtmamaya çalışın. Öncelikle cesaret ne demek? Bunu bir söyleyelim. Arkadaşlar cesaret korkusuzluk olarak adlandırılıyor ama böyle bir tanımı yok. Cesaret bir duygudur. Nasıl bir duygudur? Bir şeye sevinmek, üzülmek, yediğiniz bir şeyden tat almak veya iğrenmek, baktığınız bir şeyin gözünüze hoş gelmesi veya bir şeyden nefret etmek, bir şeyden korkmak, bir şeyi çok sevmek gibi cesaret, yani cesur dediğimiz insan da bir duygunun arkadaşlar ifade edilmiş halidir. Yani tamamen sizin karakterinize bağlı bir şey. Bir kişi, bir olay, etrafınızda olan bir olay bir arkadaşınızı çok sevindirirken sizi çok üzebilir. Ee, veyahut da sizde hiçbir duygu oluşturmazken başka birileri buna çok sevinebilir. Arkadaşlar dolayısıyla burada genel bir e, sevgi, genel bir nefret tanımı yapamıyoruz. Bunlar kişinin karakterine, yaşadığı çevreye ve sosyal durumuna göre değişir. Ama tabii genel bir ifade de var. Yani ne bileyim milli bir şey olduğunda milli duygulara sahip insanların hepsi o işe sevinir arkadaşlar veya üzülür. Cesaret arkadaşlar korkunun üzerine gidebilmektir. Cesaretin en yalın ve en doğru anlamı bence bu. Bir şeylerden korkuyorsunuz. Biz hepimiz insan olarak korkmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü bu bizim genetiğimizde var. Korku, ben aynı zamanda biyolog olduğum için tabii psikolog değilim. Hani bunu psikolojik olarak çok anlatamayacağım ama bir canlı olarak bizler bir şeyden korkmasaydık eğer hayatta kalamazdık. Yaşadığımız doğal çevreyi düşünün. Bir geyik düşünün. Eğer bir geyik bir aslandan korkmasaydı arkadaşlar onun hayatta kalma şansı yoktu. Yani o bir avdır. Aslan bir avcıdır ve doğal koşullar altında avcının avı avlaması gerekir. Fizyolojik olarak ve vücudunun dizaynı olarak baktığınızda birisi avlanmak için, birisi ise o av, avcıdan kaçmak için arkadaşlar hayatını idame ettirir. Ve bu çember bu şekilde hayatın her evresinde o canlılardan tutun bizim kendi sosyal çevremize kadar e, arkadaşlar bir çember içerisinde dönüp durur. Dolayısıyla bir şeylerden korkmanız, e, bir şeylerden çekinmeniz oldukça normal. Kavga arkadaşlar E, biz şöyle biyolojik canlılarız ama modern canlılarız. Yani hani bizim aramızdaki ilişki tabii ki bir geyikle bir aslan gibi değil. Ama iki insan arkadaşlar sonuç itibariyle yabani varlıklarız bizler. Hani bir şekilde evcilleştirilmiş değiliz. İki tane insan bir araya geldiğinde kavga ediyorlarsa burada iki taraftan birinin veya ikisinin hayatı söz konusudur arkadaşlar. Eğer sizin özgüveniniz düşükse, karşıdaki kişiyi kendinizden daha güçlü görüyorsanız, karşınızdakinin yüz mimiklerinden el kol hareketleri veya fiziksel yapısı sizi daha böyle, e, ondan korkmaya itiyorsa orada ezilirsiniz arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Sizden istediğimiz şey şu, e, veya bizim kendi anlatmak istediğimiz şey şu: ne zalim olup başkasını ezeceksiniz, ne de mazlum olup kendinizi ezdireceksiniz. Şunu hiçbir zaman tasvip etmeyip, etmiyoruz ve hani önermiyoruz. Gidin, birisi size yan bakıyor diye ona işte ne bakıyorsun lan deyip kavgaya tutuşun veya kız arkadaşınızla gidiyorsunuzdur. En ufak bir şeyde yanınızda bir bayan olduğu için, bir kadın olduğu için ya da öyle söyleyelim, buna da kızıyorlar. Oradan bir cesaret alıp başka insanlara bulaşmayın arkadaşlar. Bizim bu kanaldaki amacımız size birileri bulaştığı zaman, birileri sizi mazlum olarak görmek istediği zaman kendinizi savunabilin. Bizim buradaki cesaretimiz de bu. Yani size cesur olun deyip de gidip falanca adamı e, hani ceviz kabuğunu doldurmayacak sebepten dolayı tartışma çıkartıp kavga edin demiyoruz arkadaşlar. Bu sebeplerden veya daha büyük bir sebepten kavga çıkmış ise orada mazlum olmayın arkadaşlar. Zalim olmayın, mazlum da olmayın. Kendinizi hiçbir yerde, hiçbir şekilde ezdirmeyin. Biz bunun için ne yapıyoruz? Onu söyleyelim. Arkadaşlar bizler savaş sanatlarıyla uğraşıyoruz, dövüş sanatlarıyla uğraşıyoruz. Ee, ve bu sistemlerin içine girdiğimizde böyle çok korkak, e, hani bir karşıdaki bir kişinin konuşurken böyle elini kolunu hareket ettirmesinden bile korkan öğrencilerimiz oldu. Bu arkadaşlar kendi karakteristik yapıları itibariyle e, hani bu şekilde davranıyorlardı. Ama belli bir süre arkadaşlar biz bunların üzerine düştükçe o insanların gerçekten içlerindeki o cesaret duygusunun alevlendiğini gördük. Bunu yapabilmeniz için bolca antrenman yapmanız gerekiyor. Şunu en başta söyleyeyim bu videoda da. Arkadaşlar bir dövüş sistemi hangi branş olursa olsun videolardan öğrenilemez. Bunu açık ve net söylüyorum. Başınızda bir hocanın olması gerekiyor. Biz olalım veya olmayalım. Çevrenizdeki en yakın Veya bildiğiniz, tanıdığınız, size tavsiye edilen en yakın ve sizin de bütçenize en uygun yere gidin, kaydolun. Hangi branşı yaptığınızın da bir önemi yok. Biz size Wing Chun yapın, Eskrima yapın demiyoruz. Ama branşların kendi aralarında farkları vardır, avantajları, dezavantajları vardır. O ayrı bir konu, onu da başka bir videoda anlatırız. Size şunu söyleyeyim. Karşınızdaki kişinin boyunun, kilosunun, yaşının, cinsiyetinin, daha önce yapmış olduğu herhangi bir sporun hiçbir önemi yok. Kendi kapasitenizi biliyorsanız o kişi sizin karşınızda duramaz. Bakın bunu unutun. Yani işte boyum yüz, bir buçuk metre, karşımdaki iki metre ne yapabilirim? Arkadaşlar her boyun, her kilonun, her fiziksel ve anatomik yapının kendine ait bir avantajı var, dezavantajı var. Sizin yapmanız gereken şey bilen biriyle birlikte bu avantajları ve dezavantajları keşfedip antrenmanlarınızı buna göre yapmak. Bu şekilde çalıştığınızda kendi fiziksel kapasitenizi çıkarabildiğiniz en yüksek noktaya çıkardığınızda hızınızı, gücünüzü, dengenizi, koordinasyonunuzu ve kondisyonunuzu artırdığınızda karşınızda hiç kimse duramaz. Bunu açık ve net söylüyorum. Buna itiraz olan da yine cevap olarak arkadaşlar yorum atabilir. Yani yapmanız gereken birinci şey, gidin bir spor salonuna kaydolun. Bakın buna fitness de yapabilirsiniz. Yani aynada kendinize baktığınızda fiziksel anlamda kendinizi daha böyle, e, gözünüze hoş bir şekilde gördüğünüzde bu sizin özgüveninizi otomatik olarak yükseltir. Cesaretinizi artırır. Yani, e, çok iri yarıysanız, çok kaslıysanız, karşınızdaki kişi sizden daha böyle cılız duruyorsa siz otomatik olarak onu zaten ezmeye başlarsınız. Sizin yaşadığınız duygu da bu. Karşınızdaki kişi sizi psikolojik olarak zaten bir sıfır ezerek başlıyor. Siz buna karşı duracaksınız arkadaşlar. Bundan korkmayacaksınız. Yani en fazla dayak yiyeceksiniz, yumruk yiyeceksiniz. En fazla ölürsünüz veya sakat kalırsınız. Bunun daha ötesi zaten yok. Burada yapmanız gereken şey mantıklı davranmak. Yani tutup da adamın elinde sallama keser, bıçak vesaire gibi böyle cisimler varsa orada o cisimlere karşı müdahale edebileceğiniz etrafınızda alet edevat varsa veya siz bunlara karşı müdahale edebilecek bilgiye ve pratiğe sahipseniz o zaman dur dersiniz. Ama bunların hiçbirini yapamıyorsanız orada tutup da kolunuzu bacağınızı kopartmanın, ölmenin veyahut da başka bir şekilde onların altına girmenin bir manası yok arkadaşlar. Burada işin içine birazcık da akıl ve mantık giriyor. Yani bir şeyden korkmamak, cesur olmakla hani gerizekalı olmak ve akıllı olmak arasında da bir fark var. Dolayısıyla bir kavga esnasında bunların hepsini göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Sizin kaybedecekleriniz eğer o karşınızdaki kişinin varlığından daha önemliyse o kavgaya girmeyin arkadaşlar. Bakın bundan hep söylüyorum. Yani burada hani cesaretle cesaret edebilmek, o kavgaya girmekle o kavgadan e, hiç bulaşmadan ayrılmak arasında sizin açınızdan daha önemli bir, büyük bir fark varsa ona göre düşünüp hareket etmeniz gerekiyor. Böyle durumlarda arkadaşlar yani illa kavga etmeniz gerekmiyor. Ama dediğimiz gibi sıkışmışsınızdır, zor durumdasınızdır. Karşınızdaki kişi e, hani illa o kavgayı yapacaktır. Bundan kurtuluşunuz yoktur. İşte o zaman mazlum olmayacaksınız. Karşınıza eline bir bıçak almış, dışarıda herhangi bir serseri çıktığında arkadaşlar siz onu sanki antrenmanın bir parçası gibi görmeye başlıyorsunuz. Yani rahat olmaya başlıyorsunuz. Çünkü o olayı defalarca ve defalarca yaşamışsınız ve defalarca hayatta kalmışsınız. Yani on bin kez tekrar etmişsiniz. Karşınıza sokakta çıkan adım, adam on bin birinci tekrarınız olacak. Yani sizin için hiçbir şey olmaya başlayacak. Dolayısıyla e, başka branşlarda da boks, kickboks veya işte tekvando gibi branşlarda teknikleri öğrenmeye başlayacaksınız. Daha sonra sparring yapmaya başlayıp maç yapmaya başladığınızda ilk başta korkacaksınız. Ama orada alışmaya başladığınızda arkadaşlar karşınızdaki kişi size vurduğunda canınız yanacak. Ama yanmasına rağmen devam etmek isteyeceksiniz. Çünkü orada muhteşem bir zevk var. Yani o acı size yavaş yavaş böyle bir zevk vermeye başlayacak. Şimdi buradan anlatınca garip gelebilir ama herhangi bir branşla uğraşmış ve sparringin tadını almış arkadaşlar izliyorsa hak vereceklerdir. Yani çenenize yumruk yeseniz, dişiniz kırılsa, kolunuz kırılsa veya bir yerleriniz zedelense bile orada pes etmemeye başlayacaksınız arkadaşlar. Bu size muhteşem bir cesaret ve özgüven vermeye başlayacak. Yani sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Kavgada cesaret toplayabilmek için bir, teknik bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Eğer bunlara sahip değil de kavga ediyorsanız yine dayak yiyeceksiniz demektir. Yani karşınızdaki kişi kavga deneyimi olan, sürekli sokakta kavga eden bir serseri gibi düşünün. Siz de hayatınızda üç beş kere etmişsiniz. Yanınızda bir kız arkadaşınız var. Böyle bir olay denk gelmiş. Videoyu izlediniz ve cesaretiniz geldi. Kavga ediyorsunuz. Dayak yediniz. Hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Bakın hani dayak yemiş olsanız bile o kavgayı etmeniz bir cesaret örneğidir ama bir akılsızlık örneğidir. Bu iki kavramı videonun önceki kısımlarından hani bahsettim. Birbirinden ayırt edin. Yani orada şu bir ustalıktır. Yanınızda bir kız arkadaşınız var ve siz bir kriz durumundasınız. Bir kavga çıkacak belli. Bu durumu yönetmek, oradan kız arkadaşınız kendiniz sağ salim çıkabilmek ve bunu da kavga etmeden yapabilirseniz, bunu başarabilirseniz ustalık budur arkadaşlar. Yani ustalık orada kavga edip birbirinizin ağzını burnunu kırıp parçalamanız değildir. Bu hiçbir işe yaramaz. Bunu unutmayın.
Dolayısıyla ee, şunu da hani en başta dedim, kendi fiziksel özelliklerinizi kafanıza takmayın. Yani hiçbir önemi yok. Doğru yere, doğru zamanda ve doğru şekilde vurabildiğinizde arkadaşlar bununla ilgili zaten bir insanın sahip olduğu, her insanda ortak olan zayıf noktaları yine bir videoda anlattık. Onu da bulup izleyin. Kavgada vurulacak noktalar öyle bir şey olması lazım. Ee, bunları tekrar tekrar sormayın. Eski videolarımızı tarayın. Oralarda zaten her şey mevcut. Gelelim başka bir cesaret kazanma şeyine. Bu psikologlar tarafından, psikologlar tarafından tavsiye edilen bir cesaret kazanma yöntemi. Arkadaşlar ayda bir kez veya iki kez, bütçenize göre üç kez her hafta sinemaya gidiyorsunuz. Ee, tam filmin başlamasına hani şöyle reklamlar oynamaya başlar, herkes böyle oturmuş yerleşmiştir. Tam o esnada sahnenin tam ortasına çıkıyorsunuz ve kollarınızı açıp iyi seyirler diyorsunuz. Hafif şöyle bir eğilebilirsiniz veya selam verebilirsiniz. Bunu arkadaşlar yapmaya başlayın. Bakın bunu yapabildiğinizde toplum içinde o kadar insan size baktığında bunu yapabilirseniz muhteşem bir özgüven ve cesaret kazanmaya başlarsınız. Bu sadece kavgada, dövüşte ve yani orada burada değil, hayatınızın her anlamında ileride mesleki bir işe başladığınızda veya bir meslekte çalışıyorsanız yükselmenizde, insanlarla olan iletişiminizde size çok faydası olacak şeylerdir. Bunları kesinlikle unutmayın. Ee, diyeceklerim bunlar. Umarım sıkılmamışsınızdır. Videoyu beğenmişsinizdir. Ee, beğenmişsinizden kastım fiziksel anlamda da beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Biz ki görelim yani videonun e, durumunu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, hepinize hoşça kalın diyorum. E, seviliyorsunuz arkadaşlar. Hoşça kalın.